Flood Gaming'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Övgün Çak'tan Minecraft Premium çekilişi videosundayız arkadaşlar. Minecraft Premium çekilişinin videosundayız yani. Bugün tarih 22 Ocak, günlerden Cuma. Dediğim gibi sömestr tatilinde bir premium çekilişini daha doğrusu açıklayacağım demiştim. Ve o gün geldi çattı arkadaşlar. Neyse, ben ilk öncelikle şunu söyleyeyim. Katılanlar bunlar arkadaşlar, fakat şunu yazmayı unuttum. Şöyle diskalifiye edilmiştir arkadaşlar bu arkadaş. Çünkü tüm videolarıma dislike atıp duruyor ve küfür falan yazıyor yorumlara. Bu Mert Akman zaten eski arkadaşım diyebiliriz. Fakat kendisi bir hayvan. Neyse. Bu diskalifiye edildi, yani bunu saymayacağız. Katılanlara teşekkür ediyorum arkadaşlar. Cemil'le Kerem benim okuldan arkadaş. Bunlar da katılmış. Kendilerine teşekkür ediyorum. Neyse, şu 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane arkadaşımız katılmış. Gerçekten de sağ olun yani. Hemen çekilişimize geçelim arkadaşlar. Şunları şöyle bir kopyalayalım. Tamamdır. Şimdi hızlı çekilişten yapacağım arkadaşlar. Bu şeyi neydi ya, çekilişi işte. Neyse, şöyle Google'a girelim bir hemen. Oh, şimdi hızlı çekiliş. Çekiliş, evet. Oh, neyse. Hemen girelim şöyle. Yapacağınız çekilişin ismi Minecraft Premium çekilişi. Tamam. Yapılacak liste arkadaşlar, listeye şöyle CTRL V yapayım. Bu 6 arkadaşımız katılmış yani. Zaten ikisi de benim okuldan arkadaş. Neyse. Seçilecek asıl talihli bir, yedek bir. Bunu arkadaşlar 3 gün boyunca ulaşmaya çalışacağım. Ulaşamazsam buna vereceğim. Yedek çıkana vereceğim. Şimdi 3, 2, 1. Hadi hayırlı olsun. Evet arkadaşlar, çekilişi Kerem kazandım. Arkadaşım benim. Kerem'e vereceğim yani premium zaten okulda veririm. Skype'den falan bir türlü uğraşacağım. Fakat bugün sömestr tatiline girdik. Neyse, okulda veremem. Yazarım WhatsApp'tan falan. Kerem kazandı arkadaşlar çekilişim. Kendisini <laughs> tebrik ediyorum yani buradan. Helal olsun kanka. Yedek talihlerde Yusuf Bayburt, kendilerine ikisini tebrik ediyorum arkadaşlar. Kerem'e ulaşmaya çalışacağım. Büyük ihtimalle de ulaşırım. Hatta şimdi birazdan 5-10 dakikaya WhatsApp'tan mesaj falan atarım. Neyse, Kerem tebrikler kanka. Yusuf kardeşimize de Kerem'e 3 gün boyunca falan ulaşamazsam Yusuf'a vereceğim. Neyse arkadaşlar, üzülmeyin yani çıkmadım diye. Şu 2-3 arkadaş üzülmesin yani çıkmadım diye. Sağlık olsun yani, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Adaletli bir <clears throat> çekiliş olduğunu düşünüyorum ben. Yani güzel bir çekiliş oldu. Neyse, Kerem'i tekrardan tebrik ediyorum. Kerem'e vereceğim premium'u. Ulaşamazsam buna vereceğim. Neyse. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Premium demişim. Daha çok çekiliş videosu gelmesini istiyorsanız like tuşçuğuna 2 saniyenizi ayırıp tıklayabilirsiniz. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.